Mikrofonu. Eski mikrofon burada bir yerlerde. Aha da, aha da eski mikrofon bu öldü zaten. Şuna bak. Sallanıyor bildiğin şeylerinden bir tanesi gitmiş durumda. Eski mikrofon, daha doğrusu eski ses kayıt cihazım buydu. Çok çekti bu alet benden garibim. Çok çekti bunu. Bunu bana Orkun Işıtmak önermişti, biliyor musunuz? Yıllar yıllar önce. iki bin on dört mü? iki bin on üç mü hatırlamıyorum. Bunu bana Orkun Işıtmak önerdi. Orkun dedi ki abi ben işte bir Zoom H bir diye bir cihaz söyledim. Çok güzel falan geliyor yolda benimki de falan filan dedi böyle. Ha hadi ya falan dedim. Araştırdım internetten, iki yüz liraydı. O zaman iki yüz liraya satın almıştım. Ben de yeni mikrofona ihtiyacım vardı. Aldım bunu. Lan eve geldi lan, deniyorum deniyorum, istediğim ses kalitesini vermiyor. Çok fazla gürültü alıyor etraftan falan. Orkun'a sordum tekrar. Ya dedim Orkun sen bunu nasıl kullanıyorsun abi? Çok fazla gürültü alıyor bu etraftan falan dedim. Aa ben benimkini iade ettim dedi. Dedim ne? Ben benimki iade ettim abi, beğenmedim dedi. Dedim lan Allah belanı versin, ben öyle bir şansım da yok yani, iade edebileceğim bir yerden de almadım. Ne bok yiyeceğim? Ne bileyim abi keşke almadan bana sorsaydın dedi. Lan sen ne önerdin ya dedim bana bunu. Niye şey yapıyorsun şimdi, yan çiziyorsun? Yıllarca kullandık ya. Emektar Zoom biri. Yıllarca kullandık. İşimize yaramadı desem de yalan olur yani. Bazı yerlerde işimize yaradı ama artık çok daha pratik şeyler kullanmayı tercih ediyoruz. Dağılmış durumda yani.